Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saray sarması yapacağız. Öncelikle muhallebimizi hazırlayalım. 1 litre sütü tenceremize alalım. İçerisine 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı un. Saray sarmanızı isteğe bağlı olarak sade şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken 2 yemek kaşığı kakao yerine 2 yemek kaşığı un ekleyerek sade bir saray sarması hazırlayabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kakaomuzu da ilave edip koyu kıvam alana kadar karıştıralım. Muhallebimiz kaynayıp göz göz olduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ve vanilyayı da ekleyelim. Ocağın altını kapatarak tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra fırın tepsimizin üzerini streç ile kaplayalım ve hindistan cevizinin üzerine serpiştirelim. Eşit olması için elimizle hafifçe düzeltebiliriz. Sonrasında hazırladığımız muhallebiyi hindistan cevizinin üzerine gezdirerek dökelim. Kıvamı zaten çok güzel olduğu için dökerken hiçbir zorluk yaşamadım. Muhallebinin eşit ve düzgün olması için bir spatula yardımıyla düzgün bir şekilde yayalım. Tatlımızı muhallebimiz soğuyana kadar oda sıcaklığında 1 saat kadar dinlendirelim. Muhallebimiz soğurken biz de krem şantimizi hazırlayalım. 1 bardak soğuk süt, 1 paket krem şantiyi kıvam alana kadar güzelce çırpalım. Soğuyan muhallebimizin üzerine krem şantiyi eşit ve düzgün şekilde yayalım. Muhallebinin soğumuş olduğundan emin olalım, yoksa krem şantimiz eriyecektir. Ben hazırladığım tatlıyı bir gece bu şekilde dolapta beklettim ve ertesi gün eşit şekilde dilimlere ayırdım.
Ben bir kısmını fındıklı, bir kısmını da muzlu yaptım. İki türlüsü de çok sevildi. Bu aşama tamamen sizin zevkinize kalmış. İçine ceviz de koyabilirsiniz, çilek de koyabilirsiniz. Bence düzgün şekilde sarılmasının en önemli püf noktası dolapta güzel şekilde dinlenmesi. 1-2 saat durduğunda bu şekilde düzgün sarılmıyor. Sütlü tatlı sevenlerin mutlaka denemesi gereken bir tarif. Yiyen herkes çok beğendi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Aşağıya link bırakıyorum.